Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe Kiev maçı tepkilerimizi göstereceğiz.
İntikam diyoruz bugün koçum benim.
Bugün inşallah intikam günü olacak Fenerbahçe adına ve Türk futbolu adına.
İnşallah.
Bunlar bize karşı böyle bir rollendiler, bir kazandılar falan. Burada elimize düştü.
Şimdi biz bunlarla Şampiyonlar Ligi'nde oynadığımız ilk maçta Marmaris'te takipçilerimizle birlikte bu maçı izlemiştik. Delirmiştik zaten o maçta. Şimdi bunları yenme zamanı.
Şimdi çok daha güçlü bir kadro oluştu Fenerbahçe'de. İnşallah kazanacağız, umut ediyorum. Benim skor tahminim 2-1 Fener. Sen ne diyorsun?
Ben bir şey söyleyeyim. İçimden bir his diyor ki 4-0 Fenerbahçe yenecek.
Allah.
Vallahi içimden bir his diyor ki.
İnşallah.
İçimde kötü olan his de diyor ki biz gene yenileceğiz.
Al oha.
Vallahi billahi yemin ediyorum. Öyle bir sis olan bir durumun içindeyiz ha.
<laughs> Kaç kaç yeniliriz? Kaç kaç?
Ve 1-0 falan böyle. Ha biz gol atamayacağız, göte bala şansa bir gol yiyeceğizmiş gibi.
Aman öyle bir şey olmasın.
Vallahi.
İnşallah bu sefer kazanacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. 100.000 abone çok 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 azıcık bir şey kaldı. Maça geçelim hadi bakalım.
100.000 abonede 10 tane orijinal forma çekilişi yapacağım.
Yes.
İnşallah sana çıkar. Abone olan koçum.
Hadi gülüm.
<laughs> Başlasın bakalım koçum ben.
Evet maçımız başladı.
Rahat olun, sıkıntı yok. Ben buradayım. Bugün sesimiz kısılacak inşallah. Fini, lan fini. Şunlar bir yerine keyfimiz yerine gelsin ya. Değil mi lan? <laughs> Bunlar serbest vuruş kullanıyor. Dakika 5. Oğlum dikkat et. Altay oğlum bura bomboş. Alo.
Altay. Uy, o top geçse goldü ha.
Vallahi billahi var ya çok kötü oluyordu ha.
Aman ha vallahi billahi.
Lan. Uy pasa bak.
Oy.
Yürü. Yürü.
Lan oğlum nereye gidiyorsun? Köye mi gidiyorsun? Aa, aç oğlum ortanı.
Çık içeri.
Geldi. Ananın kilo.
Lan ne güzel hızlı da geldik ama devamı gelmedi be.
Vallahi Fener güzel geldi.
Vallahi billahi.
Dakika 24'te Ferdi çevirdi, olmadı lan.
Piknik tüpü Rossi zaten hızlı bir oyuncu ama
Ya ben bu Excel'e söyleyeceğim ha.
çok donuyor, deli oluyorum ya lan.
Lan o kadar para verdim anasını satayım. Donuyor ya. Atsan güzel olur gülüm hadi.
Orta geldi, sekti lan.
Allah!
O siktir.
Gol! Gol!
O siktir.
Ananı ki be! Tüh lan.
Karambolüne sokayım lan, kaçana bak.
Nasıl olmadı lan o pozisyon ananı ki la.
Oğlum 31 tane şut atıldı, gol olmadı lan orada.
Zalai vurdu, kaleciden döndü. Kaleciden sekti, Rossi vurdu, bir şey oldu gene gol olmadı ya.
Vuramadı, pas mı attı, geri pas mı attın oğlum, ne oldu ya orada?
Allah fena kaçtı ha söyleyeyim.
Aa, maç bu pozisyonla biraz ateşlendi, biraz alevlendi. Hani tüyler ısındı ha. Şimdi bir gol at lan. Koçum benim. Ha, hata geldi. Gol geliyor oğlum. Ha.
Hadi be oğlum at be. Lan oğlum.
Ananı, ha geliyor, devam ediyor.
Alioski.
Şut!
Alioski. Vay ananı ki lan. Kaleci çıkardı.
Gol olsa şaşarım Allah'ım ya Resulallah ya. Korner kullanıyoruz şimdi. Artık o gol gelsin ya. Vallahi 34 dakikadır bekliyor ya. Hadi be.
Hadi oğlum İstanbul plaka.
Orta geldi. Gol!
Oh!
Gol be! Gol be! Aslanım benim be!
Vallahi geldi lan. Koçum benim Gustavo Henrique attı lan, yemin ediyorum.
Vay! Aşağıda aşağı girdi koşuyor. Dur bir şey söyleyeceğim.
Vallahi helal olsun. Yemin ediyorum.
Dinamo Kiev yatmaya gelmiş. Fenerbahçe'yi yatırıyor şu an okşuyor. Birazdan anladınız siz onu.
Oh şey. Yani hakikaten lan vallahi billahi Kiev çok yatıyordu.
Koçum benim. <laughs>
Fenerbahçe'de yat oğlum dedi şöyle bir. <laughs>
Taşaklar serin mi ya?
Koçum benim helal lan, güzel attık ha. Vallahi billahi güzel attık vallahi.
<laughs> Vallahi ama kitabı var ya. Golü kokladı Fenerbahçe.
Aslanım benim.
Vallahi billahi üst üste gelmeyle adamlar yatıyordu zaten. Çok güzel bir ortada güzel bir kafayla böyle haşırt indi blackboard.
Lucescu bir daha yatsana. Yok hayır.
İntikam.
Kiev bir daha yatsana lan.
Yok yatmasınlar.
Yatacak mı?
Şimdi kalkacaklar onlar.
Ya o zevkini aldı, daha yatmaz.
He? <laughs>
<laughs> Helal lan Fener.
Hem kaleciye hem oyuncuya gol atmışlar.
Vallahi
Oyuncu da sıçramış.
bugün biz Türk futbolu adına çok seviniyoruz. Çünkü bize ülke puanı lazım adam.
Çünkü niye? Onu da geç oğlum. Sen Galatasaray şampiyon olacak ligde. Bir Şampiyonlar Ligi'ne rahat gidelim oğlum. Siz puanlar toplayın sen.
Evet, toplayın biz Şampiyonlar Ligi'ne.
<laughs> Abi Avrupa'da tekiz.
<laughs>
Türkiye'de birbirimizi yeriz.
Şaka maka bir yana Fener'in bu maçı kazanması lazım.
<laughs>
İnşallah da bir iki tane daha atsak kazanırız lan.
Güzel olur. Bir gol daha bu maçı rahatlatır bizi ya. Vallahi billahi. Şu an daha erken. Dakika olmuş 34'te İstanbul'da attı lan.
Şey, he, İstanbul plaka dedim ya.
Vallahi. <laughs> Taşyan taşyan iyisin koçum. <laughs> Fini.
1-0. Oh be.
Serin değil mi lan? <laughs> Alır mısın?
Uy, kafayla müthiş attı lan.
Kaldır onu, gol olur.
Müthiş lan. Müthiş. Vallahi var ya. O kafa pasını kim attıysa helal olsun lan.
Hasiki.
Mustafa baya güzel pas attı ha.
Hala Ferdi de güzel orta açtı.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. 1-0 önde kapattık ilk yarıyı. Valla üstünüz bunlar çok yatıyor ki.
Oyun olarak daha üstünüz. Aşırıya atıyor.
Bir tane gol yerse 1-1 olursa bunlar acayip bir şekilde defans yapar. Çok sıkıntı olur.
11 kişi defansa geçiyor. O yüzden bizim hemen böyle ikinci golü bulup keyfimize bakmamız lazım.
Aynen öyle.
Ne?
Bakacağız artık doğru düzgün de böyle net pozisyonlar da yakalayamıyoruz. İnşallah ikinci yarı yakalayacağız.
Yani %100 kaleye şutumuz falan yok. Kalecinin kurtardığı bir şey yok. Ve bir atak var. Son paslarda sıkıntı yaşıyoruz. İkinci yarı inşallah o da çözülür.
Evet.
Hadi bakalım.
İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda başladı. İnşallah gol yemeden bir tane daha gol atıp şöyle bir garanti ederiz Allah'ın izniyle.
Şöyle bir 5-10-15 dakika içerisinde bir gol attık mı fiş çekilmiş olur. Bunlar hiçbir bok yiyemez.
Ama yersek sıkıntı. Hadi bakalım.
Tabi yersek Allah'ım otobüs çekerler defansa hiçbir şey de yapamayız. Ne?
Hadi bakalım.
Geçelim maça. Uy!
Helal lan.
Vur lan!
Onun iki.
Ne oldu lan orada?
Adama defansa kaldı.
Ana eline de çarpma şimdi anasını satayım değil mi?
Oğlum müthiş oluyordu lan.
Vay bekletiyor.
Allah çok hızlı oldu, ben göremedim de inşallah el var.
Penaltı yaz lan.
Aa yokmuş lan. Tüh.
Vallahi Kiev geliyor.
Aba Altay yapma be, yapma oğlum ya.
Yapma.
Adamların ilk şutu lan.
Adamlar soldan geldi.
Ne ara geldin?
Uzaktan da vurdu. Altay nasıl tutamadın onu ya?
Oğlum Altay daha ne yapsın orada?
Bence Altay'ın hatası ama bir daha izleyeyim de.
Adam çok iyi yere vurdu ya.
Ama önce Altay'ın ya eline temas etti topu ya, alabilirdi ya onu. Bir daha bakayım hele bir offside var mı?
Offside yok, ne offside?
Offside yok. Adam T'yi nereden çeviriyor?
Adam çok iyi yere vuruyor ya. Ulan bu da bize mi denk gelir be? Bak hele lan, iki kişi geçiyor. Çok basit ya. Ulan bu kadar basitse.
Altay tutabilirdi ya. Vallahi tutabilirdi. Bak hele bak. Yani bir teması var yani Altay'ın zaten de.
Çok iyi yere gitmiş. Altay bir tık daha sert böyle bir müdahale yapsa böyle direğe çarpıp böyle gidecek de.
Altay da şoka uğradı. Vallahi billahi. Herkes şoka uğradı ya. Lan oynayan bizi zaten onlar ya. Vallahi billahi.
Adamlar ilk şut ha. İlk şut.
Zaten abi bizim Türk takımlar Avrupa'da böyle bir şanssızlığımız var. Aa da o da bunlardan bir tanesi işte, ne yapayım.
Umarım atarız ya. Berabere bitsin istemiyorum. Ama bunlar şimdi çok feci yatacaklar belli.
Kötü oldu ya.
Vallahi kötü oldu.
Of of. 75. Vallahi maç 1-1. Şuradan bir gol bulsa Ferdi hadi be, 50 tane taç kullandım böyle orta gibi. Bu sefer olsun lan. İndi.
Gene olmadı, gene olmadı. Vallahi yok, olmuyor arkadaş ya. Vallahi olmuyor.
Mert Hakan. Lan kaldır Lincoln.
Aç yukarı.
Lan! Allah!
Ah ya. O şans bizde yok. O son dakika golü bize gelmez. O son dakika golü Avrupa'da Türk takımlarla yok, nasip olmadı hiçbir zaman, ben görmedim. Bugün de olmaz vallahi.
Abi yarım metre geride olsa o top kaleye girecek ya.
Hakikaten ya. Müthiş yere gidiyormuş top yani. Bir tık geride olsa 10 numara gol ya.
Ulan Ferdi vallahi bak bir sürü kullandı oradan tacı. Belki 50 defa 100 defa söyledim, bu sefer olsun lan. İndir! Gol! Gol! Gol be! Michy Batshuayi be!
Soktuk lan! Soktuk lan!
Alın size yaptınız, alın size gol be! Gol atana bak! Batman!
İntikam.
İntikam!
Batman!
Ne oldu biliyor musun? Batshuayi yatırdı. Anında şöyle düğmeyi açtı.
Bunun gibi soktu, yemin ediyorum. Ana bunun gibi bir şey Allah.
Al.
Şimdi buradan varsa çok pis ses çıkıyor.
Helal be.
Lütfen abone olunuz.
Oğlum.
Şunu indireyim.
<laughs>
<laughs>
Şükür be.
Lan Batshuayi biliyordum abi, biliyordum.
Şükür be.
Bu adam girdiğinde biliyordum ya vallahi.
Şükür be. La Batshuayi.
Batshuayi bir şey yapıyor, oraya çektiriyor.
Ben kemerimi bağlayayım da işimiz bitti malum.
<laughs> Kiev'i gönderdi bir kurşun alsın ya.
<laughs>
<laughs> Onu satayım.
Beni bizim almamız lazım ya.
Batshuayi ama bir indiriyor var ya sağa.
Aslanım benim. Nereye gidiyorsun?
Haşırt indi breakboard valla. Senin taşaklar senin mi taşaklar?
Koçum benim. Hadi Kiev yatsana. Yatsana Kiev. He?
Türkiye'nin taşak formülünü anlatıyorum. Allah.
Ya oğlum bizi futboldan soğuttular lan.
Nazar boncuğu gibi sallanıyor.
Yemin ediyorum bizi futboldan soğuttular ya.
Ama bak şu an net bitirdi ha.
O sadece o kaleci tek başına 5 dakikayı yedi anasını satayım. Hadi kaleci yatsana. Ha böyle yatırırlar adamı.
Ama gerçekten de şunu söyleyeyim. O kaleciye bir kıl olmuşum, akıl işi değil.
Aferin oğlum.
Vallahi billahi. Batshuayi temiz vurdu. Allah'tan direğe çarpmadı. Allah'ıma kalp krizi geçirdik.
Yani adamı böyle.
Öperler. <laughs> Hadi hakemi bitir de eve gidelim.
Bak faul oldu nasıl?
<laughs> Ay maçı bitir diyor.
Bak faul oldu ya nasıl yapmıyor İbneye bak.
Şimdi beraber olsaydı o ambulans çağırırdı vitaminsiz. <laughs> Ambulans namına bas koçum benim be.
O bak şuraya attı. Hayret lan direğe vurmadı ha.
Haşırt indi bırakıyor.
<laughs>
Ben biliyordum oğlum. Girdiğinde söylemiştim zaten. Bak bunu edite katsın bak. Katmazsa yorumlara yazın, bunu döveceğim.
2-1. 2-1 aferin koç.
Cillop cillop. İşte bu be.
İntikam. İntikam soğuk yenen bir yemektir yeğenim. Yaz bunu, güzel laf mı?
İntikam bence Batshuayi'ninkini yemek.
<laughs>
<laughs> Sushi Batshuayi. <laughs> Sesim kısıldı lan.
2-1.
<laughs> Koçum benim be.
Helal olsun. Ve maç bitti arkadaşlar. 2-1 koyduk geçtik. Bu da Kiev'e cevap olsun.
Yani.
2-1'lik bir intikam.
İntikam alındı. Vallahi billahi inşallah bugün Trabzon'da, Başakşehir'de, Sivas'ta yenecek diyorum.
Tekrardan
Vallahi diğerleri başlarım haberim de yok. Daha bakamadım şu anda. Trabzon saat 10'da, diğerlerini şu an bilmiyorum. Bakacağız.
2-1 bitti. Koyduk geçtik vallahi, intikam soğuk yenen bir yemektir diyerek kapanış yapalım. Arkadaşlar abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Diğer maç videoları da inşallah gelecek Allah'ın izniyle. Görüşürüz. Allah'a emanet.